Omurga darlığı olan hastalar genellikle doktora başvurmakta geç kalırlar. Yıllarca süren şikayetlerden sonra artık yürüyemez hale geldikten sonra genellikle doktora gelirler. Eğer bu duruma varmak istemiyorsanız mutlaka yürüme zorluğunuz başladığı zaman, özellikle yokuş çıkarken veya düz yolda uzun süre yürümekten vazgeçtiğiniz zaman mutlaka doktorunuza başvurmalı ve bir bel M R'ı çektirmelisiniz. Ameliyatta biz sadece basıyı kaldırabiliyoruz. Omuriliğin içindeki kalıcı hasarlara bir şey yapamıyoruz. Onun için ameliyat olduktan sonra bu kalıcı hasarların toparlanması için ameliyat sonrası mutlaka fizik tedavi, kaplıca tedavisi, nöral terapi gibi tedavileri mutlaka yaptırmanız, eğer imkanınız varsa haftada iki üç gün havuzda kol ve bacak hareketleri yaparak bel ve sırt adalelerinizi güçlendirmeniz sizler için çok iyi olur.